Camdaki Kız dizisi artık final yapıyor. Ekranların en çok sevilen dizilerinden bir tanesi olmuştu. Özellikle gerçek hayat hikayesiyle herkesi derinden etkilemeyi başarmıştı. Camdaki Kız dizisi Haziran ayının ilk haftasında final yapacak. Dizide zaten ipler tamamen kopmaya başlamıştı. Sedat'tan boşanan Nalan, Hayri'nin de evli ve çocuklu olduğunu sonunda öğrenmişti. Bundan sonra işler daha da hızlı bir şekilde ilerleyecek. Nalan, Hayri'nin Türkan'dan boşanmasını kabul etmeyecek çünkü Türkan'a acıyacak ve Türkan'ın ortada kalmasına razı olamayacak. Diğer taraftan ise o çok acıdığı Türkan'ın kocasını elinden alacak. Yani Hayri'nin metresi olacak arkadaşlar. Türkan da kocam beni boşamasında gerisi önemli değil diye bu birlikteliğe razı olacak. Peki Hayri ne yapacak dersiniz? Tabii ki de pavyona gidecek ve pavyonda tanıştığı bir kadına aşık olacak ve Nalan'ı o kadınla aldatacak. Nalan yenilmelere, acılara doyamıyor. Annesinden kaçarken Sedat'a tutuldu. Şimdi Sedat'tan kaçarken Hayri'ye tutuldu. Umarım Hayri'den sonra da yine başına bela açmayı başarmaz. Hayri'nin bir pavyonda tanıştığı kadın Hayri'ye kafayı takacak. Öyle ki Nalan'la Hayri'nin de arasına gidecek. Kitapta Laz kızı olarak geçen, dizide de bir Laz kızı olarak göreceğimiz bu karakter Hayri'nin ölümüne sebebiyet verecek. Hayri ile evlenmek isteyecek. Hayri ise zaten evli olduğu için, Türkan'dan boşanamadığı için Laz kızıyla evlenemeyecek. Laz kızının da kafası atacak ve Hayri'yi öldürecek. Bundan sonra asıl büyük zorlukları Türkan yaşayacak. İki çocuğuyla birlikte ortada kalacak. Nalan ise zaten Sedat'tan boşandıktan sonra kendisine bir hayat kurmuştu. Hayri'nin ölümü Nalan'ı çok büyük ölçüde etkilemeyecek. Hayri belasından kurtulmuş olacak. Çünkü bu Laz kızı yüzünden Hayri Nalan'dan ayrılmak isteyecek. Nalan Hayri'nin peşinden koşacak, ağlayacak, yalvaracak, beni terk etme diyecek ve kendisini küçük düşürecek. Tabi bütün bu süre zarfında Nalan'ın babası da vefat edecek. Nalan tek başına ayaklarının üstünde durmayı öğrenecek ve daha mutlu, daha güzel bir geleceği olacak. Camdaki Kız dizisini izlerken biliyorum ki sizler de benim gibi öncelikle Sedat karakterine çok sinirlenmiştiniz. Daha sonra Nalan'ın Sedat'ı bırakıp da Hayri ile birlikte olması da sizi deli etmişti. Ama bundan sonra Nalan'ın yanında nasıl birisini görmek istersiniz? Bunu çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı aşağı yazın. Ben kesinlikle Nalan ve Muzo'nun aşkını görmeyi çok isterdim. Evet, hiç etik bir şey değil yani kocasının abisiyle birlikte olması hiç doğru bir davranış değil ama ben kesinlikle Muzo ve Nalan aşkını görmek isterdim. Çünkü Nalan da Muzo da birbirlerini gerçekten hak eden tiplerdi. Keşke senaryo değiştirilse ve Nalan ve Muzo her şeye rağmen birlikte olsalar. Siz bu konuda ne düşünüyorsanız aşağı yazın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar da hoşçakalın.